Hoş geldiniz. Bugün anime videosu çekeceğiz.
Merhaba.
Tabii ki ben kardeşi olacağım annemin.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün çilek kombini yaptım kendime.
Ben de anime kombini yaptım.
Bensu da anime oldu ve bir pamuklu şeker kadar pembe. Ben de hem pembeyi seviyorum hem çilekleri seviyorum.
Evet. Abone olmayı, like atmayı, like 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 yapmayı unutmayın.
Ben en çok çilekli dondurma seviyorum bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar gelsene bir anne sana gizli yeri göstereyim.
Ne gizli yeri?
Ama çok küçük misafirlerin çocuğu kalabilir yetmezse eğer.
Tamam geliyorum. Neredesin?
Gel buradayım.
Hı.
Gel kucağıma gel o zaman.
Gelin.
Küçük yaşta kucağıma alıyorum seni ye. Çok komik. Hemen aşağı inelim.
Pıtı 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 pıtı.
Pete pete. Bak bak. Merdivende. Bak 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 bak. Ay dur bir kucağımdan. Bak.
Aa, burası neresi? Kiler.
Ay.
Galiba burası kiler.
Giler ama küçük çocuk bebekler burada kalıyor. Yay kaymazsa.
Tamam. Hadi çıkalım.
Burayı süsleyelim bu bloklarla.
Ben buradan çıkacağım.
Ben hadi gel çıkalım. Burası çok dar.
Havuz yapalım mı?
Yapalım.
Hadi gel.
Bu yayı açayım. Durun arkadaş. Niye kucak işte yattın?
Yanlışlıkla oldu.
Gel bakalım. Sen ortada dur.
Aa, burada mı?
Ortada dur. Acil ortada dur. Burada dur. Hazır mısın? <laughs>
Aa, yüzüyorum.
Aman çok güzel.
Çıp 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 çıp. Aa, yukarıdan buraya kaymak var biliyor musun şuradan?
Hop.
Gördün mü? Bak şimdi. Ben yukarıdan oraya kayacağım.
Nerede?
Orayı bulmam gerek ama.
Ama nerede? Düştü bunu.
Hadi bilmiyorum ki bulacağım.
Bu yeni ev bu arada arkadaşlar, yeni çıkmış. Ben bile bu evi daha yeni gördüm.
Bulmamız gerekiyor.
Nerede bu güzel şey? Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Gel. Buradan kayacağız. Gel bana, burada kaydırak var gördün mü?
Nerede? Aa, ben kayacağım.
Hop, zumbalamastik.
Oo! Ama ya anne benimki çok kötü kaydı.
Şimdi beni gösterir misin? Zıplayacağım. Bombalama.
Ben de yapmak istiyorum. Ben de.
Aa, tavanda biri var.
Aa, birisi kim bu? Kim bu?
Tavanda biri içeri girmeye çalışıyor.
Kim bu? Evet, ben yiyeceğim. Evet işte ben de kaymaya gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Evet. Çocuk. Anne hazır mısın? Kayıyorum. Oo, niye benimki kaymıyor? Dur oturayım. Ay ters oturdum. Oy anne ben ters kaydım. Anne! Anne bak.
Havuzu silip. <laughs> Oy, yere çakılmışsın.
Gel.
Havuzu silip buraya bir şeyler ekelim mi? Buraya bir şeyler ekelim mi?
Ekelim. Sen sileyim mi havuzu? Sileyim.
Sil hadi. Aa, rüzgar da geldi.
Kim bu?
Sanki rüzgar. Sileyim şuraları.
Anne dur, sanki Rüzgar'sa bizle video çeker.
Buraları.
Dur bir dakika anne. Rüzgar mı diye bakabilir miyim? Yok ya, kaçmış.
Hadi gel, ben burası çim biçme makinesiyle buraları hallediyorum. Sen de çiçek. Aa, buraya yastık koymuş biri.
Ben değil.
Yatayım mı?
Yazma. Ne? <laughs> Aa, kim koydu gene? Birisi daha koydu.
Yatayım şöyle.
Rüzgar. Rüzgar geldi. Aa, bunun içinde. <laughs>
<laughs> Havuz. Havuz yatağı yaptık arkadaşlar.
Rüzgar abi. Rüzgar abi nereye gidiyorsun? Kaçma lütfen.
Çilekli milkshake vereyim mi size? Neredesiniz ya?
Kaçtı o Rüzgar abim.
Onu banlayacağız sanıyor bu arada.
Evet.
Sen neredesin?
Geldi. Bunu banlamayacağım ya. Ama domuz bozuyor. Maalesef havucu kapatıyorum Rüzgar abi.
Al iç.
Ver ya. Aa, bana çok benziyor. Anne, ay abla.
Efendim.
Bu içecek bana benziyor.
Nasıl yani?
Pembeli.
O yüzden mi sana benziyor?
Dur bekle. Al sana bir hepsini vereyim, kıyamadım.
Ben buralara biraz çiçek ekeceğim.
Ben de.
Uy, yaptım.
Ya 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 ya. Ne? <laughs> Rüzgar geldi. Ana. Rüzgar gidiyor. Bak şimdi. Buraları süsleyelim mi? Çiçek yapsan ben de süsleyeyim, olur mu? Hı? Ne diyorsun?
Olur. Ben kendime buraya bir alan yaptım zaten.
Bura benim alanım, çizgi yaptım.
Bakayım.
Bura benim alanım olacak. Orada senin. Çizgi yaptım.
Ne yaptın?
Çizgi yaptım.
Aa.
Bak yaptım ışıklarla. Süslü olduğum için ışıklarla yaptım.
Rüzgara bak.
Dur bekle, krofları 2 dakika sileyim. Anne bu ışığı kim koydu?
Para verim de gitsin ya. Ah.
E ya. Anne bu ışıkları kim koydu? Hı? Buradaki ışıkları. Anne buradaki ışıkları kim koydu? Buradaki. Anne!
Bilmem.
Kim koydu, Rüzgar mı? Ya anne Rüzgar ne yapıyor ya?
Yattığım yerden para saçıyor. O da öyle yapmış, süs yapıyor kendince.
Ama senin yerin orada.
Fark etmez, benim için önemli değil. Ben yattım para saçıyorum arkadaşlar yattığım yere.
Dur bekle, kendi yerimi yapacağım. Kıskanma, tamam mı? Ya gider misin ya? Gider misin? Benim yerime süs yapma lütfen. Lütfen. Lütfen yapma lütfen lütfen.
Dur onu ben sırtlayayım.
Ya bırak onu anne, bırak.
Zıp zıp zıp. Burada zıplayacağız.
Bırakır mısın? Bir bırak ya, ne yapacağım? Gel.
Bırakmayacağım. Biz para saçıyoruz.
Ya, beni bıraktı, onu seviyor.
Hayır, seni seviyorum. Sen rahat et diye onu sırtıma aldım.
Kim bu?
Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar.
Anne ya. Beni bıraktın, onu seviyorsun.
Hayır, seni de çok seviyorum.
Anne bırak o zaman.
Tamam, sen kucağıma gel o zaman.
Dur bekle. Dur bekle, kucağına geleceğim. Gel.
Anladın mı?
Rahat et, bırakmıyor bizi. <laughs> Şimdi görürsün işte. Sen anlamamışsın. Gel. Ben anlamadım.
Arkadaşlar çiçeklerimizi nasıl buldunuz?
Ya dur, video bitmesin.
Video bitmiyor zaten.
Lan.
Arkadaşlar çiçeklerimizi havuz çiçeği oldu gördüğünüz gibi.
Ya olmadı olmadı. Baksana. Sen kendi yerine bir geçer misin?
Geçtim.
Geç orada, sen kendininkini süsle. Ben bir de.
Ben zaten süsledim. Ben dans etmek istiyorum. Bizi kaçar mısın?
Evet. Dur. Dur bir dakika. Allah Allah. Bir anlamadı bu çocuk da. Şimdi çizgi yaptım.
Tamam.
Şimdi süsleyeceğim yerimi.
Hı hı.
Çok güzel. Oo mis. Benim alanım daha güzel. Ya gider misin? Şaka şaka gitme ya. Canım benim.
Şöyle. Bunu pembe yapacağım bunu. Beyaz yerine pembe yapacağım. Bunu.
Ben arkada kuduruyorum.
Bu da açık pembe yaptım. Işığı niye açık pembe yap? Yapsana. Olmuyor. Ama neyse böyle de güzel oldu ki. Değil mi anne?
Evet.
Kalpliyim vay. Kalpliyim vay. Gitme odamdan. Gitme. Tamam mı? Gitme hiç. Ya utanma şeyi yaptın. Benimki bitti. Seninki?
Bayılacağım. Çok güzel oldu.
Seninkine bak. Çok güzel. Patlıcanlar da oluyor.
Arkadaşlar.
Ya video bitmedi.
Arkadaşlar keyif yapıyorum. Arkadaşlar.
Üstünde zıplayacağım.
Yanıma gel sen de şöyle uzan, keyfini çıkaralım. Keyfini çıkaralım hadi.
<laughs> Ya <laughs> Tamam.
Zıplama. Gel uzan yanıma.
Bayılma.
Manzaramızın keyfini çıkaralım.
Seni yiyeceğim.
Anam bu çocuk kudurdu ya.
<laughs>
Arkadaşlar videolarımızı beğendiyseniz like atın. Hepinizi çok seviyoruz.
Toprağı yiyeceğim.
Bu kudurdu. Hoşçakalın.
<laughs>
Like like like. Bye bye.
Ya ben çiçek yiyeceğim. Bay bay arkadaşlar. Ben çiçek yiyeyim o sırada.